Saygıdeğer Onursal Başkanım Nüket Bozkurt, KADEF Genel Müdürüm Esra Gökmen ve siz değerli hanımefendiler ve mirasımız olan genç kızlarımız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu akşam buraya bizleri davet etme inceliğini gösteren Kadın Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Esra Gökmen'e ve federasyonun değerli üyelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu akşam burada bu güzide toplulukta bul-, bul-, birlikte bulunmak gerçekten heyecan verici. Sultan Kadın Dernekleri Federasyonu bünyesinde Kariyer İş Kadınları Derneği, Melike Hatun Ev Hanımları Derneği ve Nilüfer Eğitim Sevdalısı Öğretmenler Derneği'ni barındırmaktadır. Federasyon olarak bizler kadının toplumun aynası olduğu bilincinde olarak hareket etmekteyiz. Çalışanı, ev hanımı, öğretmeni ile hayatın her noktasına dokunmaya çalışmaktayız. Ve bu alanlardaki kadınları her alanda destekleyerek yaptıkları program, organizasyonlarla eğitimli, bilinçli, milli ve manevi şuuru gelişmiş fikir sahibi kadınlar yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Bunun yanında sosyal projeler yürüterek yarınlarımızın kadınlarını yetiştirmek için genç kızlarımıza maddi manevi her türlü desteği sağlamaktayız. Fikir önderimiz, rehberimiz Sayın Muhammed İlyas Bozkurt'un beşiği sallayan dünyayı sallar sözündeki gibi kadınlar olmaktır temennimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar dilerim.